Süleyman Demirel Üniversitesi öğretim üyelerinin çalışmalarına başlayacağı Antarktika buzundaki ile Davraz ve Katrancık Dağları'nda kardaki mikroplastiklerin karşılaştırılması adlı proje oldukça dikkat çekti.
Süleyman Demirel Üniversitesi projelerinden bir tanesi TÜBİTAK Kutup bin bir iki bin yirmi iki yılı çağrısı kapsamında destek almaya hak kazandı.
Proje yürütücülüğünü yapan Süleyman Demirel Üniversitesi Çevre Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Evrim Çelik Madenli projenin detaylarını mikrofonlarımıza aktardı.
Projemizde e, Antarktika'dan buz örneklerinde mikroplastikleri belirlemek istiyoruz. İnsanların gidip yoğun olarak faaliyet gösterdiği yerde mikroplastikler daha yoğun, yoksa mikroplastikler e, atmosferik taşınım yoluyla taşınıyor ve Antarktika'da, hatta insanların ulaşmadığı dağlarda bile karda e, mikroplastikler var mı, bunu araştırmak istiyoruz. Proje ekibinde ben yürütücüyüm. Ayrıca e, Birleşik Krallık'tan Doktor Sarper Sarp projemde araştırmacı olarak görev alıyor. E, henüz sözleşme imzalamadığımız için bursiyerleri belirlemedik ama projemizde iki adet doktora bursiyeri de görev alacak. E, proje henüz başlamadı dediğim gibi sözleşme imzalamadığımız için. Sözleşme imzaladıktan sonra proje e, başladıktan sonra Ocak-Mart aralığında yaklaşık bir aylık bir süreç içerisinde bu süreçte TÜBİTAK'ın belirlediği bilim seferine katılacağız. Kar yağışı başladıktan sonra Davraz ve Katrancık Dağları'ndaki e, karda mikroplastikleri de belirlemeye başlıyor olacağız.
Proje yürütücüsü Doçent Doktor Evrim Çelik Madenli, projenin ilerleyen zamanlarında süreci sosyal medya hesaplarından da duyurmayı planladığını belirtti.